Tamam. He. Sessiz. Dur bakalım neler var. Hadi şundan Ballon d'Or Mbappe'de bir yok lan bizde olsun. Nasıl bir soru? Ciddi misin lan? Salak telef. Saat önemli. Ulan. Ne var lan orada bakayım? Dur bakayım. Aa, kart var lan. Karan bakan munşar dernek kartı. Aklımda poşet arayamaz. Ulan. Aa, ayakkabı lan lan. Ulan lan torun çekecek. Kalkmıyor lan, kalkmıyor birader. Bu niye kalkmıyor lan? Sen mi kaldıracaksın? Lan benim kaldıramadığımı sen nasıl kaldıracaksın? Ne oldu lan? Kalkmıyor deme. Salak, ben sana dedim. Kalkmayacağını söyledim. Hadi lan hadi gidelim. Sessiz ol. Sessiz ol, yavaş yavaş gidelim hadi. Aa, double double yer. Kemeri var lan, altın kemer bu. En son burayı Mysterio'ydu. O yanda koy poşetini altına. Ulan hem Berke'yi indireceğiz hem evine çökeceğiz. Ne güzel iş bu be. Çok hoşuma gitti. Ulan tuvalete mi yaptın? Senin yapacağın işi sokayım ya. Lan oğlum ne tuvaleti lan, memurdayız lan, görevdeyiz. Profesyonel birisi bulmam lazım ya. He. Oldu yapalım be. Tamam şuraya kur bizim mevzuyu. Şurada mevzu yapalım. Halka sesleniş yapayım. Çıksa kapat. Merhaba Berke Kalfa takipçileri, nasılsınız? Gözlerinizden öperim. Beni hatırladınız mı? Ben Testere. I want to play game Testere. Sizinle oyun oynayacağım demiştim. Ne var lan? Ne var? Eee, bayıltmak mı istiyorsun? Al şunu. Bayıltıcı var bunda. Şimdi. Lan sıkma lan, bayıltıcı diye sıktım buraya. Ulan senin yüzünden on beş dakika uyuyakalmışız da bayıltıcı niye bize sıktın? Salak, karizmam var bir çektim, şemalim var, git takip et geriye. Seninle mi uğraşacağım kardeşim? Şimdiden sonra şu güzel bir oyun oynatmamlar. Manyağıydı, delisaydı. Uğraştığımız elemana bak ya. Şimdi siz beni iyi dinleyin. Berke'yi alacağız. Sonra sıra Chucky'de. Hadi lan nerede kaldın? Ayakta bu Berke'yi millet bekliyor.
He? Ne oldu lan? Oğlum sen salaklaştın biraz. Bayıldı mı? Tamam. Aferin. Aferin, böyle olacaksınız. Sıra Chucky'de. Şino gitti. Berke gitti. Kim kaldı geriye? Çabuk. Sonra Chucky. Benle şaka olmaz. Ben testereyim. Adamı oyuna getiririm böyle.
Hatırladın mı lan beni?
Sisteme.
Al lan sana statik.
Ha.
Ben Süleyman Der. Ben asla ölmem. Sıt sıta statik. Statik. Bu namussuz testere sadece ayak işlerine bakıyor. Asıl patronu buldum. Asıl baş kötüyü buldum. Bize bu oyunu oynayan kişinin asıl ismi Joe.